İlk olarak Familia markasına ait 12 adetten oluşan rulo kağıtla başlayalım, fiyatı 83 lira. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Anadolu markasına ait 1 ve 2 litre ağırlığındaki ayçiçek yağlarının fiyatları 33,50 ve 64,50. 1 kilogram Anadolu pilavlık bulgurun fiyatı 14 TL, 1 kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı ise 20 lira. Elit markasına ait 5 kilogram renkler için toz deterjanın fiyatı 60 lira. 5 kilogram ağırlığındaki beyazlar için toz deterjanın fiyatı ise 60 lira. 600 gram ağırlığındaki Tarsüt markasına ait klasik beyaz peynirin fiyatı 40 lira. Tarsüt markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki tost peynirin fiyatı 75 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Tarsüt marka tereyağın fiyatı 100 lira. 480 gram ağırlığındaki Ankara çiçek balının fiyatı ise 38 lira. 5 litre ağırlığındaki Anadolu marka ayçiçek yağının fiyatı 147 lira. Elit marka 2 katlı havlu kağıdın fiyatı 17 lira. Solo marka 32 adet tuvalet kağıdının fiyatı 100 lira. 1 litre ağırlığındaki Riviera zeytinyağının fiyatı 55 lira. Aynı ürünün 2 litre olanının fiyatı 108 lira. 1 kilogram Osmancık pirincin fiyatı 23 lira. 2,5 kilogram Osmancık pirincin fiyatı 55 lira. 500 gram Tarım Kredi organik çayın paketi 40 lira. 1 kilogram Tarım Kredi tiryaki çayın fiyatı 60 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta Elit markasına ait 4 kilogram bulaşık deterjanı 39 lira. Elit markasına ait 1 litre ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı 11 lira. Unların fiyatları ise 1 kilogramın fiyatı 10 lira, 2 kilogram 20 lira, 5 kilonun fiyatı ise 50 lira. 1 kilogram Tarsüt tereyağın fiyatı 100 lira. 480 gram balın fiyatı 50 lira. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, indirim kataloglarına haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. 1 litre sızma zeytinyağı fiyatı 60 lira, 2 litre olanın fiyatı ise 118 lira. Torku markasına ait 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı 14 lira. Aynı ürünün tam yağlı olanın fiyatı ise 15 lira. Elit markasına ait 2 katlı 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı 50 lira. Aynı markanın 3 katlı 16'lı olanın fiyatı ise 60 lira. 500 gram ağırlığındaki organik çayın paket fiyatı 40 lira. 1 kilogram ağırlığındaki tiryaki çayın paket fiyatı ise 60 lira. Elit markasına ait 4 kilogram ağırlığındaki bulaşık deterjanının fiyatı 39 lira. 1000 milim ultra çamaşır suyunun fiyatı ise 11 lira.
Elit markasına ait 2 kağıtlı havlunun fiyatı 17 lira. 32 adetten oluşan Solo markasına ait tuvalet kağıdının fiyatı 100 lira. Torku markasına ait gofret çeşidinin fiyatları 7,50. Torku markasına ait üçlü bisküvi çeşitlerinin fiyatları 12,50. Gövde tavuğun kilogram fiyatı 29,50. Tavuk paketin kilogram fiyatı ise 39 lira. Tarım Kredi Kooperatif Marketlerde bu hafta kalçalı but tavuğun fiyatı 35 lira. Kanatın kilogram fiyatı ise 44 lira. 1 kilogram derisiz tavuk filetonun fiyatı 57 lira. 1 kilogram tavuk sarmanın fiyatı 46 lira. Tarım Kredi marketlerde farklı bedenlerdeki bebek bezi çeşitlerinin fiyatları 125 lira. Anadolu markasına ait 500 gram ağırlığındaki makarna çeşitlerinin her birinin fiyatı 9,50. Kooperatif marketlerde bu hafta geleneksel vişne ve çilek reçellerinin fiyatları 20 lira, ürünler 380 gram ağırlığında. 2 kilogram ağırlığındaki toz şekerin fiyatı 33 lira. 1 kilogram küp şekerin fiyatı 20 lira. Torku markasına ait 400 gram labnenin fiyatı ise 24 lira. Elit marka 5 kilogram renkler için toz deterjanın fiyatı 60 lira. Aynı ürünün beyazlar için olanının fiyatı ise 60 lira. 1 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 33,50. 2 litre ağırlığında olanın fiyatı ise 64,50. 830 gram ağırlığındaki Tarım Kredi domates salçasının fiyatı 32,50. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Elit marka 4 adetten oluşan banyo sabunu çeşitlerinin fiyatları 21 lira. 4 litre ağırlığındaki farklı çeşitlerdeki sıvı sabunların fiyatları ise 36 lira. Marmara Birlik'ten 500 gram ağırlığındaki L boydaki siyah zeytinin fiyatı 30 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta dana kangal fermente sucuğun kilogram fiyatı 140 lira. Torku marka 850 gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı 49 lira. Yetiş markasına ait 4 litre ağırlığındaki farklı çeşitlerdeki yumuşatıcıların fiyatları 33 lira. 2 kilogram ağırlığındaki toz şekerlerin paketleri 34 lira. Tarım Kredi marketlerde 500 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı ise 24 lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.